Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere mayalı bir çörek tarifim var. Ama ben size garanti veriyorum. Kek gibi bir çörek yapacağız. Daha doğrusu bir pasta diyebilirim. Alman mutfağından bir tariftir. Sizlere hemen gösteriyorum ve tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler. 3 adet yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını ayıralım. Yani 2 tam yumurta, 1 yumurta akı, 1 yumurta sarımızı kenara alalım. Bir paket krema 250 gram olacak ama biliyorsunuz paketler genelde 200 gram oluyor. Üzerini biraz sütle 250 grama tamamlayıp kaseye ekleyebilirsiniz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani bir paket krema ekleyin, 50 gram da sütü üzerine ilave edin. Yani o bir su bardağını görmüş olduğunuz kadar doldurun. 5 yemek kaşığı şeker, limon veya portakal kabuğu rendeleyebilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa. Ve bir paket toz mayamız var. Mayamızı ekleyelim. Yoksa yarım paket yaş maya da ekleyebilirsiniz ama bu tarz tatlı tariflerde toz maya kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok ağır bir maya kokusu bırakmıyor. Özellikle bu tarifte mümkünse toz maya kullanın. Bir tel çırpacakla iyice çırpalım. Hepsi pürüzsüz hale gelince unumuzu eklemeye başlayalım. Toplam un miktarımız 3 veya 3,5 su bardağı kadar ama lütfen hep kontrollü ekleyin. Yani bu tarifte şimdi siz unu fazla eklersiniz, hamur sert olur. Bu sefer puf puf kabarmaz. Bir de hamuru cıvıtamazsınız tekrar çünkü bu bir kek hamuru diye düşünün. Ama bir ekmek hamurunu biraz süt su ekleyerek açabilirsiniz. Ama bu tarz hamurlarda çok dikkatli olun unu ilave ederken. Ben de çok az bir un takviyesiyle hamuru yoğurmaya başladım. Bu arada hamur yoğurma şeklimi lütfen atlamayın, gösterin. Bizim hamurlarımız elimizi bırakmıyor Selvi Hanım diyorsunuz. Burada elimden geldiğince hiçbir şekilde kesmeden hamur nasıl kasenin içerisinde bir dakika gibi bir sürede toparladım. Onu da size göstermek istedim. Belki dikkatinizi çeken bir yoğurma stilim vardır bilemiyorum ama makine kullanmıyorum biliyorsunuz. Evde 2 tane var ama ben hep kasede yoğuruyorum ki sizlerin de evinde yoktur bir hamur yoğurma makinesi diye. Ama varsa şayet işiniz daha güzel, atın makineye, 5 dakika yoğurun, fıstık gibi hamurunuz hazır. Ama makinemiz olmadığı için, daha doğrusu şimdi makine kullanmadığım için hamuru kasede toparladım. Daha sonra tezgaha alıp tezgahta da 2-3 dakika bu şekilde yoğurup bitiriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, burayı lütfen atlamayın. Çok iyi yoğrulmuş bir hamur olmalı sonucun öyle muazzam olabilmesi için. Mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken bir yemek kaşığı dolusu kuş üzümümüz var. Normal bir üzüm de kullanabilirsiniz, fark etmez. Onu suyla ıslayıp kenara alalım. Hamurumuz mayalanırken üzümlerimiz de ıslı bir şekilde beklesin. Ve yaklaşık bir 40 dakikadır üzümler bekliyor. Şöyle güzelce onu süzüp hazırlıyoruz. Suyunu hafif çekmiş oluyor.
Kullanacağım kalıp bu şekilde bir kalıp kullanıyorum. Ama hangi kalıp kullanacağınız veya bu hamuru yoğurduktan sonra diyorsanız ki ben minik minik tatlı pastacıklar yapmak istiyorum veya çörekler, elinizle bezeleyip tepsiye dizebilirsiniz. Ben bugün yuvarlak bir kalıp kullanıyorum. Her tarafını yağlayıp buzdolabına aldım. Bu arada yaklaşık 1-1,5 saat kadar zaman geçti. Onu da hemen belirtiyorum. Bu hamurun mayasının gelmesi biraz zaman alıyor. Zannetmeyin ki olmadı. Sabırlı olun. Yani o böyle köpük köpük mayası gelecektir. Sadece biraz zaman alır. Çünkü içerisinde yumurta, krema, biraz ağır hacimli bir hamur olduğu için mayanın kaldırması biraz zaman alıyor, o kadar. Hemen çok az un serptiğim tezgaha alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz şahane bir şey. Ben hamur elimin altında bu şekilde şekil alabiliyorsa ben bayılıyorum. Şöyle sağını solunu çekiştirerek elinizden geldiğince kare bir şekilde büyütün. Bunu yaklaşık size 50 santime 50 santim diyebilirim. Ve daha önce ıslayıp süzdüğümüz kuş üzümlerini ortasına, her tarafına yayalım. Hatta arzu ederseniz ceviz, fındık, tarçın hepsini serpebilirsiniz bu aşamada. Üzümlerimizi serptik. Hamurumuzu da şöyle güzel bir şekilde baştan rulo yaparak saralım. Onu da tekrar kendi ekseninde kıvırarak bitirelim. Şöyle elimle yine üzerine biraz basıyorum. Bu çok pratik bir tekniktir. Hamuru kalıba düzenli bir şekilde yerleştirmiş oluyorsunuz. Yani bir tarafı yamuk, bir tarafı yüksek olmuyor. Ortasını bakın sevgili arkadaşlarım. Çok pratik bir şekilde açıyorum. Elimle de şöyle birazcık sabitliyorum ama hamuru fazla sıkmayın. Ve böyle hemen alıyorum, pat diye kalıbın ortasına geçiriyorum. Bu çok pratik bir çalışma şekli. Bu da aklınızda bulunsun, işinizi kolaylaştırır. Çöreğimizi bitirdik. Şimdi tekrar kalıp mayası için üzerini örtelim, mayalanmaya bırakalım. Yaklaşık 30 dakika, 35 dakika diyebilirim. Bakar mısınız bu güzelliğe? Neredeyse tam 2 kat şu anda kabarmış bir şekilde ve fırına gitmek için hazır. Hamuru fırına vermeden önce bir yumurta sarımız vardı. En başta ayırmıştık. İçerisine bir yemek kaşığı süt ilave edip biraz açalım. Ve süt ilave edip açtığımız yumurta sarısını çok fazla basmadan, yani nazik hareketlerle çöreğimizin üzerine sürüyoruz. Yumurta sarımızı sürdük. Arzu ederseniz bu aşamada biraz kırılmış ceviz serpebilirsiniz. Çünkü sunumda çok güzel oluyor üzerinde böyle cevizlerin olması. Ben de bir iki yemek kaşığı kadar kırılmış cevizi serpiyorum. Önceden ısınmış alt üst ayar 180 derece fırına pişmeye gönderelim.
Her fırın farklıdır. Yani 190 da yapabilirsiniz ama ben 180 derecede fırın çekimiyle de görüyorsunuz. Yaklaşık 55 dakika pişirdim. 55 dakikanın sonunda kokuyu anlatamam. Yani fırın kapağını açıyorsunuz, böyle mis gibi bir kokular sarıyor içeriği. Bir ilk sıcağı gittikten sonra ters çeviriyorum. Yani hangi tarif olursa olsun sevgili arkadaşlarım, bu çevirme anında inanın ki kalbim böyle çok heyecanlanıyor. Diyorum hani yapıştı mı, bir tarafına bir şey oldu mu, çünkü başka bir şansım yok. Allah'a şükür böyle fıstık gibi diyoruz, çıktı. Hemen ters çeviriyorum ve sunum için hazırlıyorum. Mayalı çöreğimiz sunum için hazırlandı. Sizlere şöyle bir göstereyim. O minicik küçücük hamur, elimizin altındaki hamur ne kadar büyüdü ve nasıl güzel bir görsellikle ortaya çıktı. Hemen dilimledim ve zevkle doku testine geçiyorum. Güzelliğine bakar mısınız? Sanki bildiğiniz herhangi bir kek gibi. Çok güzel bir tariftir sevgili arkadaşlarım. Ben size bu hamurun tarifini vereyim. Siz bunu kendi isteğinize göre bakar mısınız? Bildiğiniz bir sünger gibidir. Çok şahane, birbirini tutan, içindeki malzemelerin oranı güzel olduğu için nefis bir tarif. Alman mutfağında bunu kahvaltıda hafif tostun içerisinde kızartıp üzerine tereyağı, bal veya tereyağı ve çikolatayla yeniliyor. Artık siz çay saatlerinize servis edebilirsiniz. Şöyle ara katmanı tek tek koparıp size göstereyim ki içim rahat etsin. Ve tekrar bir daha doku testi yapıyorum. Aklınızda soru kalmasın. Bakar mısınız içerisindeki o tel tel dokuya? Sanki kek gibi. Bugün sizlere sevgili arkadaşlarım mayalı bir çörek tarifiyle geldim. Umarım her şeyi atlamadan anlattım. Bazen çok konuştuğumun farkındayım. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.